Günaydın. Çok ilginç bir şekilde bu bebiş gece bir uyandım yanımda yatıyordu. Nereden bilirler ki? Aha, şans bağırmaya başladı. Geldi. Şuradaki siyahı istemem, hayat almam bir daha kedi dedim. Dışarıdakine. Evet. Bu gördüğünüz minnak geldi. Büyük konuşmayacağım bir daha. Mamuş minnak geliyordu gözüme. Bu daha minnak çıktı, bu daha minnak. <laughs> Ağacı bunu kirli gibi her yeri. Başım çok ağrıyor ciddi manada. Dün bilmiyorum stres oldum herhalde. Of, migren tutmuş. Evet. Şurada kim var? Dombili. Uy. Dombili. Bebeğe bakıyor. Annem bu kim ya? Tımarhaneye eleman ne gelmiş? Bu eleman ta bakkalın oradan yürümüş gelmiş. Kız sen ne bildin geldin? Dur şurayı çekelim. Kız sen ne bildin buraya geldin? Şşt. Pis, pis, pis. Yamalı surat. <laughs> Tipsiz. Çirkin. Çirkin ördek yavrusu. Sen niye geldin buraya kız? Çok komikti ya. Kapıyı açtım. İlk bu girdi, sonra misafirler. Bu kim dedim ya? Sen kimsin? Oy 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 oy. Baş ağrısından olayrum bulayrum. <laughs> Kız. Dokuz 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 dokuz. Oyun yapıyor, onun derdi oyun. Ne yaptın sen? Kaka meselesini falan ne yaptın? Ben hiç görmedim. Bir kalkınca göreceğiz. Evet, herkese günaydınlar efendim. Sen de mi katıldın topluluğa? Tımarhaneye? Gerçekten mi? Oo. Sen biraz küçük bir şeysin. Göbüşe bakın Allah aşkına. Haydut'un gözünü bayağı kızarmış, yara olmuş. Teramisin süreceğim. Nasıl oynadılarsa.
Dur. Kız dur bak. Tipe bak tipe. Dur. İlaç alacağım buradan. Seninle alakalı bir şey yok. Tabii tabii zaten sen eksiktin. Değil mi şans? Çekil bakayım. Çık. Şimdi göreceksiniz. Fena olmuş. Hapur hapur yemek yiyor. Haydut. Ne yaptılar sana? Oğlum. Bakayım. Şşt. Haydut. Haydut. Bakayım. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Çok fena. İyi de kutuyu alayım. Kapağını ne yaptım ya? Haydut. Başım çok ağrıyor. Haydut. Bir temizleyemedin oğlum. Sen çekil. Zaten mahvetmişsin çocuğu. Şşt, gel bakayım. Haydut, haydut. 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 Kaldır bakayım gözünü. Of, görüyor musunuz? Oğlum. Oğlum. Haydut. Bakayım. Tipsiz. Eşek sıpası. Dur. Çocuğu da rahat bırak. Haydut. Bakayım. Allah'ım. Bakayım sen oğlum bir dur. Kaldır kafayı lan. Onu hemen süreyim. Dur.